Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, bugün sizlerle T F iki oynuyoruz. Ee, başladık. Çok oyuncu gelelim. Bayrak maçı direktman başladım. Hadi hadi hadi. hadi. Ee, hile yaptım ben <laughs> oyunda. Ee, eşya hilesi, onu size gö- gösterebilirim. Gösterebilirsem göstereceğim. Hadi. Heh, geldi. Tamam. Buradan gelip Scott'ı seçiyoruz. Koşuyoruz. Koş. Koş. Allah, sniper geldi. Koş. Koş engineer, koş. Şöyle yapalım. İçelim içkimizi. Koşalım. Koş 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 koş. Koşuyoruz, evet. Girdik içeri. Koşuyoruz. Kimse gelmiyor. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kaç takımın? Aa, oradaymış. Görmemişim. Aa, bizim adam aldı. Tamam, sarı almaya giderken ben de diğerini alayım. Allahu Ekber. Pyro geldi. Pyro, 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 öldük. Aa, neyse. Sinemaya eklemek isteyen varsa adım Batu Sezo. Koş. Koş. Koş Scott, koş. Ben de geliyorum birazdan. Bekle beş saniye. Öldüm o. Öldü. Resmen öldü. Biz mavi takımdan mıydık? Evet, mavi takımdan. Ya sen koş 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 koş. Geç koçum. Koş. Yardır Dutchman. Yardır. Yardır. Skype'tan bir şey geldi. Neyse. Yardır. Yardır Dutchman. Koş. Aha, aldım lan. Koş lan. Koş. Zıplaya zıplaya götürüyorum, yemin ediyorum. Koş. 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 Koru beni. Koru beni. Hayır. Hayır. O spy, o spy, o spy lan. Kaç. Hadi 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 hadi, hadi. Geliyorum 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 geliyorum. Yeah. Boink. Koş. Aspaymış valla. Valla aspaymış ha. Vallahi aspaymış. Normalde kimse o borudan gelmez çünkü bizim mallar. Çünkü bizimkiler mal. Çekil. Çekil. Ben geçeceğim buradan. Ben geçeceğim buradan. İzin var mı Heavy? Allahu Ekber. Al bari şunu. Aldım sonra bıraktım. Böyle bir şey yok ya.
Hadi. Hadi. Ulan Soldier bari sen yap hadi. Hadi lan Soldier. Hadi lan yaparsın. Hadi. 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 Lan Soldier hadi. Lan indiremedim oğlum hala ya. Allah belanı ya. Hadi Soldier hadi hadi. Sen yaparsın koçum onu. Sen ayısın çünkü. Hadi. Koş. Koş Batuhan koş. Yardır koçum. Koç yiğidim yardır koç yiğidim. Geçti kırmızıların bölgesinden. Çok iyi. Abi lanet olsun. Abi lanet olsun ya. Ben şimdi onu nasıl alayım? Ha bunu aşağı. Abi dedim ben sana, dedim ben sana, dedim ben sana sentry şey var diye sentry. Abi neden sentry koyuyorsunuz ya? Çok şey bir şey. Aa, abi bizim takımdan birisi ben on mu? Ben on yazıyor herhalde. B, A, B, L, O var. Al işte ben on. Lan karşı takımda Görkem var. Türk var. What the fuck? Sesleneyim mi lan? Görkem. Herhalde o da yapamıyor herhalde. O ne lan? Oğlum öyle. O ne lan? O, o ne oğlum? Öyle ses mi çıkarır lan? Şey. I need to charge. Ho! Wow! Wow! Amazing Batu. Koş koş. Alamayacağım ben. Kesin onu alamayacağım. Alamayacağım için geri kendi base'ime döneceğim. Ne yapacağım başka? Bari bizim base'dekilere engel şey yapayım. Bekle. Ya yok lan şuradan uç uçalım. Daha havalı olur. Hadi bakalım. İçtik. Koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Siz nah gelirsiniz buraya artık. Ben varım oğlum burada. Siz artık nah gelirsiniz. Az önce X-P'yi öldürdüm zaten. Siz nah gelirsiniz. Ayrıca oradan nasıl geçiyoruz? Bize hala aklım almış şey yani. Lan havalandırma diyorsunuz. Havalandırma da havalandırma değil yani. Boyum kadar. Scott'ın boyu kadar. Hatta Heavy bile oradan geçiyor. Nasıl geçiyorsa artık. Aklım almadı. Siz böyle iki mal ne yapıyorsunuz lan? Twerk yapıyorlar. Twerk twerk. Bu spy.
Spy lan değilmiş. Spy mısın lan? Değilmiş. Spy sandım ben seni. Spy gibi gözüküyor ya. Ama artık kimse buraya giremez. Bizim heavy'ler falan iş görüyor herhalde. Bizim şu bölgeye çıkayım. Düşürüldü mü? Allah belanı. Hayır. Hayır. Allah belanı. Hayır koş. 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 Ha, gelme. Gelme. Hayır, öldürdü beni. <clears throat> Adı da Boss'muş. Boss ne yapıyorsun lan? <clears throat> Hadi sniper be. Bari sen indir anasını. Aa, öldü. Aa, ölmedi lan, canı çokmuş en azından. Ne var? Kavate var. Kavate var lan bunda. Çişini oraya yapmış. Allah Allah. Sapık mısın lan? Allah belanı. Kim attı lan onu? Kesin devam attı ha. Vallahi devam attı onu. Vay Demo. Demo sen geleceksin buraya Demo. Ben seni alacağım, bekle. Ben şöyle can alayım da. Ben seni alacağım. Üste gelir. Sen çok götürdük ya anasını. Allah bir de bıçak. Hayır, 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 hayır. Ya olmaz ki böyle. Bir de başarı kazandı. Kambur şapka avı. Ne? Kambur şapka avı. Ha. O ne lan? Öyle silah mı olur lan? Bir tane silah. Allah. Ya oğlum ya. Böyle şey olmaz ama ya. Çıkışta öldük neyse. Baksana abi silah. Böyle silah. Aa bak ben bu şeyi çok seviyorum. Ee, neydi lan onun ismi? Neydi lan onun ismi? Dur bakayım şuradan. Neyse gözükmüyor. Woo! Giriş, çıkış kesin orası. Çıkış kesin orası dedim de neresi olduğunu ne yazıyor? Hayır. Ateş var zaten burada bak. Dur dur şimdi bir demonun yanına koşayım ben. Demo gel lan buraya demo. Sen bir demosun ve öldün demo. Acaba ben base'e gidip alabilir miyim? Belki oradan kalkmıştır diye düşünüyorum.
Bence kalkmadı. Bence kalkmadı. Oh. Wow. Oh. Oh. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Alalım. Sınırsız görünmezliği takalım. Sonra yardır koçum yardır diyelim. O nasıl bir saç lan? Oğlum böyle saçlar anca yabancılarda olur. Bir de şapka takmış. Üstünü deldirmiş. Yok lan üstü deldik değil. Şapka, şapka mı değil mi o? Moruk. Görünmezlik. Şurada durayım mı? İzleyelim bakalım ne olacak. Aa gidiyor. Aa o spy. Kesin spy abi o. O kesin spy da.